Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün özellikle çocuk örgülerinde örebileceğiniz hem çok kolay hem de güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Şöyle modelimi hemen yakından göstermek istiyorum. Ben üç renk olarak modeli hazırladım. Ana rengimde beyaz, ara renklerde pembe ve su yeşili kullandım. Evinizde kalan parça iplerinizle değerlendirerek yapabilirsiniz bu modeli. Modelimizin ilmek sayısı iki ve ikinin katları şeklinde oluşmaktadır. Şu görmüş olduğunuz renkli örgümüz, yani modelimiz altı sıradan oluşmaktadır. altı sırada bir kendini tekrar eden bir model. Aralarda kullandığımız bu beyaz örgü de dört sıradan oluşmaktadır. Bu şekilde devam eden hem kolay hem güzel bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bebe yünü kullandım. Şöyle üç numarada şiş kullandım. Siz de ipinizin kalınlığına göre şiş numaranızı belirleyerek yapabilirsiniz. Evet, şimdi modelimizin yapılışına başlayalım. Modelin anlatımı için ben bir miktar lastik ördüm. Siz de istediğiniz boyutta, ölçüde, istediğiniz herhangi bir lastiği ördükten sonra üzerine modeli kurmaya başlayabilirsiniz. Şimdi beyaz ipimle lastiğimi ördüm ve beyaz ipimi burada bırakıyorum. Pembe ipimle devam edeceğim. Onu da beyaz ipimle burada bağlayarak birleştirdim. Şimdi ilk sıramızda lastikten sonra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi düz olarak alıyorum. Arkasından gelen bütün ilmekleri de düz olarak sıra sonuna kadar örerek bitireceğim. Bu sırada hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmekleri sıra sonuna kadar sadece düz olarak örelim. Evet, sıramızı tamamlayalım. Sıranın sonuna geldim. Kalan birkaç tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Son kalan kenar ilmeğimi de ters olarak örüp modelin birinci sırasını tamamlamış oluyorum. Şimdi örgüyü çeviriyoruz. Arka yüzündeyim ve modelin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir sonraki ilmeği düz olarak örüyorum. Arkasından gelen bütün ilmekleri birinci sırada ördüğümüz gibi tekrar düz olarak sıra sonuna kadar e, ikinci sırayı da örüyoruz. Yani birinci sırada düz ördük, ikinci sırada da arka yüzden tekrar ilmeklerimizin tamamını düz olarak örüp tamamlayacağız.
Evet, sıramızı tamamlayalım. Sıra sonuna geldiğimde kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Son ilmeğimi, kenar ilmeğimi de ters örüp ikinci sıramı da tamamlamış oluyorum. Şimdi örgümü çeviriyorum. Ön yüzündeyim ve modelimin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Arkasından gelen bütün ilmekleri tekrar üçüncü sırada da bir ve ikinci sırada olduğu gibi ilmeklerimizin tamamını düz olarak örüyoruz. İlk üç sırada hiçbir model kurmuyoruz. Sadece üç sıra şeklinde düz olarak örüyoruz. Evet, bu sıramızı da tamamlayalım. Sıra sonuna geldiğimde kalan ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi burada ters olarak ördüm ve üçüncü sıramı da tamamlamış oldum. Şimdi modelimizin arka yüzüne geçiyoruz. Dördüncü sırasında artık modeli kurmaya başlıyoruz. Bu ördüğümüz düz ilmekler de tabii ki modelimize dahil. Şimdi burası kolay olduğu için şimdi burada başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendimden tarafa alıyorum. İki tane ilmeği sağ şişime aldım. Ters örer gibi örüyorum. Bir tane içinden ilmek çıkartıyorum. Çıkarttığım bu ilmeği bırakmıyorum. Bu birinci ilmeğim. Sonra bir defa şişime ilmek doladım iki. Tekrar bu iki ilmeğin içinden bir ilmek daha çıkarttım üç. üç ilmek çıkartmış olduk. İki tane ilmeğim vardı. Hemen şu baştakinin içinden ilmeğimi ters olarak örüp çıkartıyorum ve daha sonra bu iki ilmeği bırakıyorum. Toplamda dört tane ilmeğim oldu. Tekrar ipi kendimden tarafa alıyorum. Bu iki ilmeğin içinden giriyorum. Buradan ters olarak bir ilmek çıkartıyorum. Bir defa doluyorum iki. Tekrar bu iki ilmeğin içinden bir ilmek daha çıkartıyorum üç. Dördüncü ilmeği de iki ilmeğimin baştakinden birincisinden şöyle ters olarak örüyorum. Dördüncü ilmeği çıkartıyorum ve bu iki ilmeği burada bırakıyorum. Tekrar yapalım. İp kendimden tarafta, iki ilmeğin içinden girdim.
Bir ilmek çıkarttım. Bir doladım. iki. Tekrar bu iki ilmeğin içinden bir ilmek daha çıkartıyorum. üç. Dördüncü ilmeği de bu iki ilmeğin birincisinden girip ters olarak örüyorum ve dördüncü ilmeği çıkartıyorum. Ve ilmeklerimi bırakıyorum. Sıra sonuna kadar ikişer ikişer ilmeklerden dörder tane ilmek çıkartıyoruz. Bu bir, iki, üç, dördüncü ilmeği de birinci ilmekten alıyoruz. İki ilmeğin içinden öncelikle bir ilmek çıkartıyorum. Bir doladım. Tekrar üçüncü ilmeği çıkartıyorum ve bu iki ilmeğin içinden, yani baştakinden bir ilmek daha çıkarttım. Dörde tamamladım ve ilmeğimi bıraktım. Evet, böyle bu sırayı da sıra sonuna kadar tamamlayalım. Sıra sonuna kadar geldim. Son kalan kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum ve modelimi tamamlamış oluyorum. Arka yüzden modeli kurmuş oldum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi burada dört tane ilmeğimiz oldu. Artırma yaparak dört ilmek elde ettik. Bu dört ilmeğin öncelikle şu birincisini ipi kendimden tarafa alıyorum ve ilk ilmeği ters olarak örüyorum. Arkasındaki bu üç ilmeği de düz olarak örüyorum. Tekrar dört tane ilmeğimi aldım. Birincisini öreceğiz öncelikle. İpi kendimden tarafa alıyorum. İlk ilmeği ters örüyorum. Arkasındaki bu üç ilmeği de düz olarak örüyorum. Tekrar ilk ilmeği ters örüyorum. Arkasındaki bu üç ilmeği düz örüyorum. Yani çıkarttığımız bu dört ilmeğin birincisini ters, arkasında kalan üç ilmeği de düz olarak örüyoruz. Tekrar bir ilmek ters örüyorum. Bu üç ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. iki ilmeğe düşürmüş oluyoruz. Tekrar bir ilmek ters, üç ilmeği birlikte örerek tek ilmeğe düşürüyorum. Bir ters, üç ilmek birlikte örerek tek ilmeğe düşürüyorum. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Bir ters, üç ilmeği birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim.
Sıranın sonuna kadar geldik. Son kenar ilmeğimi de burada ters olarak örüyorum ve modelimizin beşinci sırasında tamamlamış olduk. Şimdi son sıradayız. Örgümü çeviriyorum. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve buradaki arka yüzdeki yani altıncı sırada bütün ilmeklerimi düz olarak örüp ilk modelimi tamamlamış olacağım. Şimdi bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar sadece düz olarak örüyorum. Evet, böyle sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz olarak örüp sırayı tamamlayalım. Sıra sonuna geldiğimde kalan birkaç tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Son kenar ilmeğimizi de ters ördüm ve altıncı sırayı da tamamlamış olduk. Evet, şöyle modelimi çeviriyorum. İlk modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi pembe ipimi burada bırakıyorum. Tekrar beyaz ipimle devam edeceğim. Bir tane ara geçiş yapacağız. Bu ara geçişte de şöyle pembe ipimi bıraktım. Beyaz ipimi alıyorum. Kenar ilmeğimi de renk değişikliğinde mutlaka örüyorum. Evet, kenar ilmeğimizi de düz ördükten sonra arkasından gelen bütün ilmekleri sadece düz olarak örüyorum. Beyaz ipimizle bir işlem yapmıyoruz. Aralarda bir geçiş olacağı için düz olarak örüyorum. Evet, sıramızı tamamlayalım. Sıra sonuna geldim. İlmeklerimin tamamını düz ördükten sonra son kalan kenar ilmeğimi ters olarak örüp sırayı tamamladım. Şimdi örgünün arka yüzündeyim. Beyaz ipimizle tekrar devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bu sırada bütün ilmekleri ters örüyoruz.
Ön yüzden bir sıra düz ördük. Arka yüzden de bir sıra ters öreceğiz. Toplamda dört sıra yapacağız. iki sıra düz, iki sıra da ters olacak. Evet, sırayı tamamlayalım. Arka yüzden beyaz ipimizle de ikinci sırayı ters olarak ördük ve tamamladık. Örgümün ön yüzündeyim. Şimdi dört sıra olacak demiştik bu ara geçişler. iki sıra düz, iki sıra da ters olacak. Şimdi biz iki sırasını ördük ön yüzden, bir sıra düz ördük, arka yüzden de bir sıra ters ördük. Şimdi bir sıra ön yüzden düz örelim, bir sıra da arka yüzden ters örelim. Daha sonra tekrar modelimizde devam edelim. Evet, sıramızı tamamladım. Şimdi bu ara geçişte iki sıra düz, iki sıra da ters ördük. Toplamda dört sıra oldu. Siz bu ara geçişleri daha fazla da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi beyaz ipimizle bitti örme işlemimiz. Ee, ilk sırada pembe ipimizle modeli kurmuştum. Farklı bir renkle devam etmek isterseniz beyaz ipe farklı bir renkte ip bağlayarak devam edebilirsiniz. Şimdi su yeşili bir rengim vardı. Onu beyaz ipime bağladım ve onunla tekrar e, modeli göstereceğim. Aslında modelin tekrarını yapacağız. Şu anda ilk sıraya bakarak da yapabilirsiniz. Şimdi burada kenar ilmeğimi renk değiştirdiğim için örüyorum. Arkasından gelen bütün ilmekleri ilk sırada düz olarak örüyorum. Burada hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece ilk sırada bütün ilmekleri düz olarak örüyoruz. Evet, sıramızı tamamlayalım. İkinci modelin birinci sırasında ilmeklerimizin tamamını düz ördük. Kenar ilmeğimizi ters ördük ve ilk sırayı tamamladık. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci sırada da arka yüzden bütün ilmekleri tekrar düz olarak örüyoruz. İlk üç sırada sadece düz örgü yapıyoruz. Şimdi bu arka yüzden de ilmeklerimizi düz olarak örelim. Modelin ikinci sırasında da ilmeklerimizin tamamını düz ördük. Şimdi üçüncü sırasına geçiyorum. Ön yüzündeyim. Bu sırada kenar ilmeğimizi örmeden aldık ve bütün ilmekleri düz olarak örüyoruz. üç sıra düz örüyoruz. Evet, bu sıramızda da ilmekleri düz olarak örüp tamamlayalım.
Evet, sıramı tamamladım. Ön yüzden de üç sıra şeklinde düz örgü yapmış olduk. Şöyle bir diş haroşa sırası çıkmış oldu. Şimdi modelimi çeviriyorum. Örgümün dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İp kendimden tarafta ve bu iki ilmeğin içinden giriyorum. Ters örer gibi ilmeğimi çıkartıyorum. Şöyle tekrar yapalım. Evet, bu iki ilmeğin içinden ilmeğimi çıkarttım, bırakmıyorum. Bir tane arttırdım, iki. Tekrar bir ilmek çıkartıyorum, üç. üç ilmek çıkarttıktan sonra bu iki ilmeğin birincisinin içinden bir tane ilmek çıkartıyorum. Ters olarak örüp ilmeğimi çıkarttım ve bu iki ilmeği şişimden bırakıyorum. Bir sonraki iki ilmeği alıyorum ve bu iki ilmeğin de içinden tekrar bir ilmek çıkartıyorum. Bir defa artırıyorum. Tekrar bir ilmek daha çıkarttım. üç ve baştaki ilmekten bir ilmek daha örüp ilmek çıkartıyorum. Dördüncü ilmeğimi de çıkartmış oldum ve ilmekleri bırakıyorum. Bir tane daha yapalım. Bu iki ilmeğimin içinden ilmeği çıkarttım. Bu bir. Doladım iki. Tekrar bir ilmek daha çıkarttım. üç ve bu iki ilmeğin birincisini örüyorum. Ters olarak sadece birinci ilmeği örüp diğer ilmeğimi de bırakıyorum. Evet, bu sırayı da tamamlayalım. Sıranın sonuna geldim. Her iki ilmekten dört tane ilmek olacak şekilde ilmekleri çıkarttık ve son kalan ilmeğimi de ters olarak ördüm ve beşinci sıramı tamamlamış oldum. Şimdi modelimizin son sırasındayız. İkinci modelin son sırası. Bu sırada kenar ilmeğimi örerek örmeden alıyorum. Pardon, son sırası değil. Ee, bir sıra, iki sıra daha yapacağız. Şimdi dört tane ilmeğim var. Bu dört ilmeğin öncelikle ipi kendimden tarafa alıyorum. İlk ilmeği ters olarak örüyorum. Arkasından gelen bu üç ilmeği düz örüyorum. Tekrar ilmeği ters örüyorum. İlk başındaki birinci ilmeği, sonra bu üç ilmeği düz olarak örüyorum.
Bu sırada da dörde çıkarttığımız ilmek sayısını ikiye düşürüyoruz. Başındaki ilmeği ters örüyorum. Bu üç ilmeği birlikte alarak düz örüyorum. Tekrar ilk ilmeği ters örüyorum. Arkasından gelen bu üç ilmeği birlikte alıp düz olarak öreceğim. Evet, şöyle tekrar alalım şişimizi. Evet, bu üç ilmeği de birlikte düz ördüm. Evet, bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Bir ilmeği ters, üç ilmeği birlikte düz olarak örelim. Evet, şimdi ilmek sayımızı ikiye düşürdük. Son kalan kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Az önce beşinci sıradayız demiştim. beşinci sıramızı şimdi tamamladık. Bir karışıklık oldu, kusura bakmayın. Şimdi beşinci sırayı tamamladım. Örgümün arka yüzüne geçiyorum. Şimdi son sıradayız artık. altıncı sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve bu sırada bütün ilmeklerimizin tamamını sıra sonuna kadar sadece düz olarak devam ediyoruz. Evet, sıramızı bütün ilmekleri düz olarak örüp tamamlayalım. Evet, ikinci modelimizin de altıncı sırasını tamamladık ve iki model şeklinde örmüş olduk. Şimdi ben bunu iki renkli olarak hazırladım. Su yeşilini burada bırakıyoruz. Tekrar ara geçişi için beyaz ipimizde dört sıra örüyoruz. iki sıra düz, iki sıra da ters olacak şekilde ara geçişi yapıyoruz. Daha sonra tekrar birinci rengimizle modeli tekrar ederek devam ediyoruz. Evet, modelimizin anlatımı bu kadar. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.